Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve öncelikle cumanız mübarek olsun. Gününüz hayırlı olsun. Hayırlı bir güne başlayalım. Kazasız belasız inşallah. Hayırlı ve uğurlu işler yaparak herkese faydalı olalım. Bereketli kazançlar, helal rızık nasip etsin inşallah. İşte insanlar gelmiş buraya cuma günü rızkını kazanmaya. Küçükbaş hayvan pazarındayız Ceyhan'da. Duamızı tamamlayalım. Rabbim borcu olanların da borçlarını ödemeyi nasip etsin inşallah. Hasta olanlar, yatağında şifa bekleyenlere Şafi adına şifa ver ya Rabbil Alemin. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım Ceyhan piyasasında kısırlar, kuzular, toklular, varsa gebe, fiyatları nelerdir bir öğrenelim bakalım. Şurada en küçük zayıflar var, dişisi erkekli inşallah. Hepsini soracağız Allah nasip ederse. Selamünaleyküm.
Hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ne getirdik? Neler var elinde abicim?
Zom koyun var.
Bunlar şişek mi koyun mu?
Koyun.
Koyun. Nedir fiyatları?
Daha doğurmamış yani. Doğurmuş da.
Evet, şu anda boş mu?
Kısır.
Kısır. Kaç para istiyorsun kısırlara?
4,5.
4,5. Yani kısırların kesin fiyatı belli mi?
Şu an 200 liradan kesiyorlar.
Nasıl 200 liradan kesiyorlar?
200.
Kısırı mı?
Yani normal bildiğimiz kasaba, kebapçı olan kasaba 200 liradan kesiyor.
Erkek olsa kaça kesiyorlar?
Erkeğe bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim.
Evet.
Yani
Sen de o yüzden 4500 lira istiyorsun. Sence kaçar kilo gelir bu hayvanlar?
50, 55 o ara.
Peki ufaklar nedir? Şurada görmüş olduğumuz.
Onlar yanık kuzu.
Yanık kuzu. Yani süt emememiş hayvanlar.
Yani süt emmemiş.
Onlar ne istiyor?
Onlara 2,5 istiyor.
2,5 istiyor. Allah sana hayırlı işler nasip etsin kardeşim benim. Görüşürüz. Selamünaleyküm abicim. Ne getirdik? Neler var elimizde?
Kuzu getirdim demiş.
Kuzu.
He.
Ne istiyoruz bu kuzulara?
3100.
3100. Bunlar dişi.
Dişi.
Karışık kangal kuzusu, sakız kuzusu, sarıbaş kuzu var. Abi teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şurada da toplular var. Selamünaleyküm.
Bunlar Orhan Başkan'ındır. Temiz olduklarına göre. Selamünaleyküm.
Abi sana usta.
Selamünaleyküm.
Vallahi
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Aleyküm.
Buyur gel.
Onu kendimiz çıkardık için.
Bak,
Orhan Başkan ne var elinde? Ne
Hoş
bak sana iki tane
satıyoruz?
geldin Deniz abi, nasılsın?
aldım. Ben iki tane aldım da ucuz da.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Vallahi.
Ha.
Şu erkek kokular var. Tamam mı Selahattin abi? Uzak mı? Ver. Tamam 15 lira. He?
Nedir pazarlık nedir? Ne var?
3 koyun.
Kaça gitti? Ne gitti abi?
3 tane kısır etlilerden aldı.
Ha.
15 abi.
15 abi.
3 tane kısır etli seçecek içinden 5'er bin liradan.
He. Biri sarıbaş, şu sarıbaşı alacak. İki tane kangallardan alacak. Tamam. Bunlar ayıracaksın mı lan? Ne yapacaksın? He?
Ha ha.
Çıkarıyorum. Tut.
5'er bin liradan 15 bin lira yapar. Ne gelir sence bunlar?
He?
Gel gördün mü?
Tanesi 5 liradan gitti arkadaşlar. Ama güzel etli hayvanlar.
Şimdi ayrı.
3'ü 15'e gitti.
Merhaba kardeş.
Bunları bir çekim hele Orhan abi.
Vallahi iyiyim, sen nasılsın?
Aç hele abi.
Ya şimdi bak Orhan şöyle sahte kesin. Gerçek kesin. Tamam gel gel yardım et gel.
3'ü 15'e gitti. Selamünaleyküm Mustafa'm.
Oo aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyisin inşallah.
Hayır mı?
İyiyim. Şu erkeklerin fiyatları neler orada?
Erkeklerin bunlar hep çelik satılıyor ya. Biz sabahleyin verdik bugün.
Aha.
Tanesini 8.000 liradan verdik.
Evet. Yani giden dişilerle et olarak baktığın zaman aynı ama dişisi 5'e gidiyor, erkeği 8'e gidiyor.
Yani.
Aradaki fark yani tamam, belki bunlar bir tık daha etlidir.
Ya inan var ya bak bunlar kurbanda olsun, bu malın her bir tanesi 10.000 lira.
Evet.
Yani bunu sen de biliyorsun. Yani bir de bunlar arpa besisi.
Evet.
Randımanlı hayvanlar çok güzel.
Şu da kangal sarıbaş şey bile olur şu hayvanlar.
O tohumluk olur.
Tohumluk olur.
Tohumluk olur.
Nasıl çıktı oradan o hayvan?
Ben ona bir bak.
8 lira arkadaşlar. 8'er bin lira seç beğen al. Yani kilo olarak ne gelir derseniz kilo olarak da bunlar 60'ın üstü.
Şey Deniz çay içer misin?
Ver içelim bir tane. Kaçar kilo gelir bunlar? 60'ın üstü mü? Ha?
Deniz şeker kaç tane?
5, 70. Sabah da 2 tane verdik.
Şeker yok. Ha?
Sabah da 2 tane verdik.
Çay için.
Bunlar nedir pazarlık?
Abi çay alabilirsiniz ya.
Verdik abi sabah 2 tane 8'e verdim. İşte bu da 8, 8 lira.
Şöyle bir yere Mustafa bir koy da. Ha. Yani 8'er bin liraya mı gitti bunlar?
Yani 7, 7,5 ile 8 arasında.
Şu an verdiklerimiz şu an kaça gidecek bu hayvan şeyler?
5 dişiler mi?
Mehmet abiler pazarlık yapıyor ya.
Bu bizim koyunlar mı?
Evet.
8'e gitti abi.
Hepsi üst üste.
Bir tane seçecekler.
Bir tane 8'e seçecekler.
Aynen.
Hangisi damızlık olur bunun?
Karabaşlar mı?
Sarıbaşlar.
Ya Karabaşlar da pazarlık var ikisinde.
Şu anda pazarlık mı var?
Ya bir abinin pazarlık var. Burada. Şu kangalasın gitsin abi yapacağız.
İyi.
Tamam.
Bir
Abi adama yükleyek malını.
tane bana da lazım ya. Bir sarıbaş. Alırız ileride. Güzel olursa.
Manav nasıl çalışır mı?
Ha?
Manav çalışır mı? Manav çalışır mı?
Manav çalışıyor.
İyi Allah utandırmasın.
Şeyle alakalı Iğdır'dan Iğdır'a ben 40 tane sarıbaş lazım. Haberin olsun.
Şişek.
Şişek olursa
Dün bir yerden denk geldik, kangal şişek aldık. Evde var mevcut yani bir 50 tane.
yok yok. Abi sarıbaşı sana söylüyorum.
Evet.
Şeyi ona göre ayarla.
Tamam. Tamam abi.
Orada sevdiğimiz bir abimiz var, bir dostumuz var. Ona inşallah bir tane de güzel damızlık erkek içine.
Yani fiyatlarda da biraz yükselme oldu.
Bir ya da iki.
Yani yok şeyler
Fiyatını ayarlarız sana, konuşuruz.
Müslüm.
diyeyim. Erkek kuzularda yükselme oldu diyorum yani.
Müslüm gel hele bir ya.
Nedir şu anda? Kesim ne gidiyor?
Şu an bir 10 lira falan 8-10 lira üzerine koydu yani.
Ne kadar kesiyor Mustafa?
100, 108, 110 o civarlarda canlı kilo.
Şu an canlı kesim ne kadar?
Canlı kendim şu anda
Kilo.
210, 215 lira.
210-215 o arada.
Canlı kilo 210-215.
Ve kesim karkas.
Yok kilo değil.
Ha, anladım.
Kesim kesim karkas.
Şeyde yani 220'ye kadar da randımanları kesiyorlarmış yani.
220'ye mi kesiyorlar?
220'ye kadar kesiyorlar.
Evet.
Ara kasaplar şirketlerde.
Anladım.
Şeyde kilo da 110 liraya yaklaştı yani.
Yani üst üste şimdi 110 liraya verir miyiz?
Senden bir gidelim gerek.
O civarlarda.
İyi. Orhan Başkan var mı isteğin bir arzun?
Canının sağlığı abicim, kendine çok çok iyi.
Dediğim gibi unutma, ciddi söylüyorum. 40 tane sarıbaş koyun veda şişek.
Tamam abi. Tamam. Evde de o orijinal kabaklardan var. İçine erkek de yaparız.
Elin yanar ama. Bu arada hayırlı olsun iş yeri.
He, Allah razı olsun. Gelin bir siftahını atın bakalım.
Tabii tabii geliriz nasıl olursa.
Hayırlayın.
Hayırlar
Size
Geliriz Allah
hayırlar.
domates, biber, salatalık.
izin verirse. Senden sebze alınır ya gönül rahatlığıyla.
Sizden nasıl koyun alınıyorsa gönül rahatlığıyla.
Aynen. Aynen aynen.
Benden de sebze alınır inşallah.
Aynen.
Fazla geç kalmadan şu yayını bitireyim istiyorum. Çünkü daha hale gidip siparişlerimi alıp gideceğim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı
Kendine iyi bak.
Sağ olun.
cumalar.
Sağ olun. Bunlar da 8'er liradan gidiyor arkadaşlar.
Şimdi size pazarda sıradan bir Halep keçisini çekelim. Kim bakıyor acaba buna? Bir soralım.
Keçi güzelmiş abi.
Kimin abi bu keçi? Kimin keçisi bu? Ne kadar istiyormuş abi? 7 kağıt. Şimdi arkadaşlar damızlık keçiler var. Adam 12 10 istiyor. 12 bin lira istiyor. Bırakmış son hali. 7'şer kilo, 5'er kilo, 6'şer kilo, 4 kilo. Yani 3,5 kilo sütü var. 3 kilo sütü var. Yani damızlığın kralı. Şimdi pazarda ne olduğu belli olmayan bir hayvana bile 7 bin lira istiyorlar. 8 bin lira istiyorlar. 10 bin lira istiyorlar. Hangisini tercih edersiniz? Tabii ki kalite. Şimdi kaçak var burada. Kaçakla bir konuşalım. Selamünaleyküm. Kaçaksın abi, sen geçen hafta yoktun.
He abim hoş geldin.
Herkes seni merak ediyor. Nasılsın Kadir abi, iyisin?
Teşekkür ederim abi. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim Kadir abi. Sana öncelikle bir hediye var.
Allah iyilik güzellik versin.
İngiltere'den bir hediye geldi sana.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Sana şunu verelim.
Neymiş abi bu?
Abi benim ortağım var Hüseyin abi. Hüseyin Göktopal.
Evet abi.
Bu kremden bize göndermişti. Reklamını yapmayalım şimdi ama yani böyle çatlakla alakalı.
Evet abi. Evet.
Ondan sonra çok etkili bir şey krem. Akşam sür, sabah hiçbir şey yok. Bu kadar etkili.
Geçmişine, atasına rahmet. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kendisine.
Şimdi yine kardeşi gelmişti. Onunla göndermişler bize. Abi dedi, iki kişiye dedi gönlümden dedi birer tane bundan verin. Kime kime verelim?
Allah razı olsun.
Dedi bir tanesini dedi Kadir abiye ver. Onu seviyorum. Bir tane de bizim köyde Ferdi kardeşimiz var. Ferdi kardeşimize ver dedi.
Evet, evet.
Sen ne yapıyorsun abi? Hediyen hayırlı olsun. Çok güzel bir şey krem.
Sağ ol abim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Gönderen sağ olsun. Getiren de.
Sarıbaş getirmişsin.
Evet abi. Bu en son burada video çektiğim sarıbaşlar.
Aha.
Götürdük, kırptık, besledik. Bu vaziyete geldi. Çok hızlı et alıyor.
Maşallah.
Daha büyükleri evde. 50 tane daha büyüğü evde.
Maşallah. Maşallah. Bunlara ne istiyoruz şimdi?
Bunlara şu an 7,5 istiyor abi.
7,5 istiyoruz.
Hı hı.
Anladım abi. Şimdi bu arada telefon da çalıyor. Çekimde olduğumuz için açamıyoruz.
Efendim abi. 10 tane alsan abi 7750 lira. Seçip alacaksın değil mi?
Sen seç, ben seçeyim, fark etmez.
Yok ben seçersem daha aşağı sayarız. Abi içeri girip seçip alacaksın ha.
7500 dedik abi bunlara.
7750. Toptan 7500 yok.
7750.
Hangilerini alacaksın? Şöyle bir bak abi.
Şimdi 7750. Yani Orhan Başkan'daki gördüklerimiz belki bundan biraz etli olabilirler ama hemen hemen aynı gibi duruyorlar. 8000 liraya gitti. Yani seçmesi 7750 de fena değil. Orhan Başkan'da vardı şimdi.
Evet.
Yani ikisi sarıbaş. Seçmesi 8000 liraya verdi. Sattı da. Bunlar kadar etli miydi? Ya da bu mu daha etliydi? Evet. Yani o belki bir tık olabilir ama aynı gibi duruyor. Bir de bunlar sarıbaş. Toplu olursa da bunlara 7500 lira mı diyorsun?
Diyor abi, bir şeyler ikram ederiz.
Ederiz diyorsun.
Hı hı.
Güzel sarıbaş. Hayvanlar güzel.
İki sefer inne ilacını kendi elimle yaptım.
Evet.
Şu anda o sıcaklarda cayır cayır mal ölürken biz kilo aldırdık.
Evet.
Hava serinledi. İlla ki ahırı boşaltmamız lazım.
Evet.
Ha, daha bunun büyüğü 50 tane evde duruyor.
Arkadaşlar irtibata geçerseniz yardımcı oluruz. Dişi lazım bize güzel. Aynı bu kalitede. 40 tane kadar.
Bir şey
Orhan abiye de söyledim. Ayarlamamız lazım.
şu an elimde yok. Dünden haberim olsaydı bir 30 tane vardı, alırdım.
Yok sen yine bulursun.
Uygun da geldi. Gene denk gelirse başım üstüne.
Abi bana 40 tane.
Olur abi.
Ya şişek, ya şişek olacak ya da birini ikinci doğurmuş falan.
Videosunu atarım. Bir, iki doğurmuş, sıkıntı olmaz.
Evet. Olmaz.
Hı hı.
Tertemiz pırıl pırıl kuyruklar toplu hayvan lazım. Evet.
Denk getir.
Nasıl piyasayla alakalı?
Piyasa dünle bugüne bakıyorum. Geçen haftaya bakıyorum. İyi bir yükselme var.
Evet.
Yükselme var. Genel milletin alma tercihi 5000 civarı.
Evet.
Yani daha üstüne şu an millet tercih etmiyor.
Evet.
Şu anda da
Ama bunlar kuzu değil ama. Senin bahsettiğin kuzular değil mi? 5 lira civarı giden.
evet.
4-4-5 lira arası giden.
Ya ortalama yani 35 kilo, 40 kilo arası.
Evet. Evet.
Tabii bu dediğimiz kangal kuzu.
Evet.
Sarbaş daima ondan 10 lira fazlaya gidiyor canlı kilo.
Evet.
En az 10 lira.
Şu an canlı kilo nedir? Nerelerde gidiyor?
Şu an canlı kilo sarıbaşın biteri 120 lira.
Evet. Canlı kilo.
Evet. Abime söyleyeyim, kangal 110'a kadar gidiyor.
110'a kadar gidiyor.
Evet abi, etlisi. Zaten
Dişi koyun kesim ne kadar?
inan bilgim yok desem
Erkek koyun kesim.
erkek koyun 190'a kadar düştüydü. Şu an 210 milyona kesim devam ediyor.
Evet, duydum.
Hı hı. Bana 210 deseler de vermem, onu da söyleyeyim.
Birisi bana orada dedi de 200 liraya dişiyi kestiriyoruz dedi kasaba birisi.
Bilmem abi. Adam bir tane kesip bir haftada kullanıyorsa, 4 gün kullanıyorsa sıkıntı yok.
Evet.
Alıp kebapta kullanıyorsa olabilir abi.
Anladım. Var mı başka vermek istediğin bilgiler, ne öneriler? Şimdi artık kuzu alma zamanı başlasın.
Abi zaman şimdi en basiti ayakkabıdan ayağını çıkar, yere bas.
Evet.
Soğumuş mu tamamdır abi.
Evet.
En basiti. 9. ayın 15'i dedi mi besi yapılır abi.
İyi, iyi.
Ona 7,5.
Yok, hayvanlar güzel.
Yalnız Deniz abi Sarıbaş'ta yedirdiğin hayatta boşa gitmiyor.
Evet.
Hayatta boşa gitmiyor.
Kimi diyor ki sarıbaş et tutmaz. Kimi diyor ki geç tutar.
Şimdi Deniz abi
Kimi diyor ki
bundan evvela ben fazla sarıbaş,
Kangalla sarıbaş arasındaki tercih niye etmeleri lazım onu da söyle. Yani bu çatlak muhabbeti var, et lezzet muhabbeti var. Geç.
şimdi o muhabbetlere girersek biraz uzun sürecek.
Evet.
Deniz abi biz çeşmeye arıtmayı niye takıyoruz?
Daha temiz su içebilmek için.
Daha hafif oluyor, daha yumuşak oluyor.
Evet. Evet.
Şu an sarıbaşta çatlak çıkmaz.
Evet.
Sarıbaşın çatlak çıkarmadığı için o etindeki, vücudundaki mikrop içinde kalıyor.
Evet.
Tadı ağır olur. Kangala gelince millet bilmiyor ama kangal çatlak çıkardığından dolayı
Evet.
yani çeşmeye bir nevi arıtma takmış gibisin.
Evet.
Normalde kangalın eti bundan daha yumuşak olur. Sıkıntıysa gölgeye geçelim.
Yok, ben
Kolay gelsin Kadir abi.
Sağ ol, sağ ol abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
ekran fotoğrafı almaya çalışıyorum abi. Sen de konuşurken aynı zamanda.
Evet abi. Yani bunun millet hesabını yapmıyor.
Evet.
Normalde çatlak çıkaran hayvan eti daha yumuşak, tadı daha hafif olur.
Hı hı.
Bu çıkarmadığı için biraz daha sert geliyor. Sert gelince de aynı çeşme suyu gibi doyurucu.
Evet.
O yüzden daha lezzetli diyor.
Farklı bir yaklaşım, anlatım oldu. Sana teşekkür ediyoruz abim benim.
Ben teşekkür ederim abi.
Fazla da duramayacağım çünkü çekim fazla yapamayacağım. Çok geç kaldım bugün. Biraz kangal kuzuları sorup gideceğim.
Allah kolaylık versin.
Var mı benden bir isteğin?
Allah kolaylık versin. Yok sen bir diyeceğin varsa söyle abi.
Yok abi, görüşürüz. Hadi eyvallah.
Allah'a emanet. Hayırlı cumalar abi.
Şimdi kangal kuzuların fiyatını soralım ve gidelim. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. İyiyiz. Kangal kuzular nedir fiyatlar?
5250.
5250 lira.
Evet abi.
Geçen hafta 4250 liraya satıldıydı.
Bu hafta 1000 lira kattık.
Ama bu onlardan sanki daha mı iyi, yoksa et mi var üstünde fark olarak, yoksa 1000 lira koydu mu?
Bu daha iyi, bu daha iyi. Bu et var et. Aynen 1000 lira da kattık.
İyi. Var mı siftah?
Yok, işte yok.
İşte yok. 5250 lira şu anda.
Evet abi.
Mesela toplu alsa kaça bırakıyorsun en son?
5100 lira.
5100'e. Birkaç kişi gezersek piyasayı öğreniriz arkadaşlar. Şimdi daha ufağı, daha büyüğü. Geçen hafta 5250'ye satan kardeşimizi görürsek daha iyi olur aslında. Buradan dönelim, öbür taraftan çıkalım. Bu iş Çözülmüş olur. Selamünaleyküm.
Merhaba başkanım.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol hocam. Sen nasılsın? İyisin?
Nasıl piyasa?
Piyasa çok güzel, hareketli.
Ya şeyler, kuzu fiyatlar nasıl?
Kuzu fiyatı 42 kilo ile 45 kilo arası bir kuzum vardı. 4900 liraya verdim. Kırşehir malıydı.
Geçen hafta 4250 civarında giden hayvanlar bunlar değil mi yani?
Geçen hafta giden hayvan 4250, bu hafta 4500-4650 lira arası gitti.
Niye böyle fark etti? Hava serinledi.
Yükseldi, millet ekinini bitirdi. Hava serinledi. Millet alımlar başladı.
Yani geçen hafta 4250'ye aldığın hayvan şu an 5 lira.
Aynen öyle hocam. Sağ olun.
Hadi görüşürüz bakalım. Bir haftada arkadaşlar görüyorsunuz. Bir hafta içerisindeki fiyat farkı. Selamünaleyküm.
Adam 5 liraya
Selamünaleyküm. Her sarıbaş alınmaz arkadaşlar. Mesela burada dişi sarıbaşlar var ama bunlar kısa bacak. Sütle alakalı her ikisinde de süt var ama karkası daha büyük olan hayvan tercih ediliyor. Şimdi şu araya bir girelim. Geçen hafta burada sıkı bir pazarlık olduydu. Bakalım bu hafta aynı kişi getirmiş mi hayvan? Getirdiyse 4250'ye verdiği hayvana bu hafta kaça verecek? Ya da veriyor. Bir soralım. Şen kuzuları soralım burada kaçtan gittiğini. Şimdi daha böyle zayıf, daha ufak hayvanlar var burada. Biraz öncekiler daha etliydi. 5000 civarıydı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam emmi.
Nedir bu fiyatlar abi?
3800 lira istiyorum emmi bunlara.
3800.
Evet, dişi bunlar.
Bunlar dişi mi?
Evet, dişi bunlar.
3800. Erkek olsaydı kaç isterdin bunlara?
5,5 5000 lira isterdik.
5,5-5 lira.
Ha.
Var mı? Siftah var mı?
Siftah var, sattık.
Bunu alan ne yapıyor? Damızlık için mi alıyor bunu şu anda yoksa ki
Damızda alıyor, kurbanlığa besliyor, kesiyor. Hepsine ne denk gelirse.
toplu alsa kaç para yapar?
Toplu alsa 3800 lira, 3500 lira veririz.
Tamam kardeşim. Sağ ol abi benim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Orada koyun var lan. Hasan şey.
Şimdi erkekleri soralım bakalım. Selamünaleyküm. Kaç paradan gidiyor bu toplular? Kaç paradan gidiyor? He? 5,5. Geçen hafta kaç paraydı bu hayvanlar? Sen bu hafta geldin. Tamam abim benim. Burada sahipleri yok. Bakalım şu tarzda bu boyda kuzuyu 4250'ye gitti geçen hafta. Aha satan da burada.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bir içeriye girebilir miyiz?
Girebilirsin abi ya.
Gir abi gir gir abim benim.
Sen de gel.
Şeref abi.
Geçen hafta burada bir cengame kopmuştu. İzleyicilerin %80'i kanser olmuş.
Ya bak. Gel gel izleyiciler. Ha işte bu yüzünden kazandım. Burada da bir gel.
Geçen hafta 4250'ye aldın o hayvanları.
Ha da.
Şimdi kaça verirsin?
Öde da bu şampiyon bu.
Şu an hayvanları almaya kalksak kaça satarsın bu hafta o hayvanları?
Ben mi satsın?
Yani mesela.
Satarım ancak fiyata gider. Daha piyasa belli değil.
Kaça gider?
Ancak 400'e 600'e gider.
4600'e gider.
Ha, ancak gider.
Yok aptal olsa hiç veremem.
Ne bileyim abi ne bileyim ben. O zaman.
Şu an ne kadar bu hayvanlar?
Abi şu anda valla bunlara üstte istediğiniz para 5500 lira.
Geçen haftaki hayvanlar olsaydı kaç isterdin?
Şu anda 4600 lira fiyat isteyecektim abi.
He?
Şu an 4600 lira fiyat isteyecektim abi.
Gün günü aratıyor abi. Hafta haftaya aratıyor. Gün günü aratıyor
Aynen.
4600.
yani. Yani
Şu anda bu aynı kuzuları da şu an aynı kuzular pazarda 5 lira civarında isteniyor şu anda.
Cımazlara girmişler abi.
Şu an abi bu kuzu geçen haftaki verdiğim kuzuya göre biraz daha ağır ama fiyat olarak yani şöyle söyleyeyim sana abi. 350-400 koydu yani. 500 de koydu yani. Hani piyasa olarak koydu. Gerçekten de koydu yani. Şu anda kimse de vermiyor aşağı abi.
Evet. Yani geçen haftayla bu hafta arasında yani pazarlığı bilmiyorum ama sorup sorup geçiyorum ya.
Abi evet abi.
4250 isteyen adamlar şu an 5250 5,5 diyor.
Rahat istiyor abi. Mecbur isteyecek.
Yani pazarlık yapsam belki düşecektir.
Anadan düşün, anasından 500 lira üstüne koydu.
Abi tabii ya.
İsteyen adam da mecbur 250 de üstüne koyuyor abi. Doğru mu?
Evet.
Burası Migros'tel abi.
Şimdi
Burası yani hayvan pazarı. Migros'tel etiket fiyatına gitsin.
Aynen.
Anişte usta. Allah abi.
Şeyi ne yaptın?
Evet abi.
Babandan dayak yedin mi?
Yok Allah'a çok şükür. Bu sefer dönmedi ama haftaya beklerim abi.
İyi, var mı bu hafta yine almayı düşünüyor mu?
<laughs>
Vallahi düşünmüyor, para kalmıyor. Para yok.
Ya senin gibi pazarlık yapan biriyle gezmek lazım.
Değil mi?
Vallahi. Alım yaparken öyle yapacağız.
Vallahi güle güle.
Hadi görüşürüz bakalım. Allah size hayırlı işler nasip etsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar çok telefon geliyor şu anda bana. Yani vakit de geçti, kusuruma bakmayın ne olursunuz. Aşağı yukarı fiyatlar belli. Birkaç tane daha sorayım. Gideceğim. Her işi aynı anda yapamıyoruz.
Vermedi bana.
Selamünaleyküm. Güzel koyunlarım var. Kaç paradan gidiyor bu erkekler?
Erkeklere 5,5 diyor abi.
5500 lira istiyoruz. Kaça bırakırsın? İstemek ayrı. Hepsini alsa adam
Hepsini alsa 5300'e bırak.
5300. Yani minimum ineceğim o diyorsun. Allah sana hayırlı işler nasip etsin. Görün fiyatları arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Erkekleriniz ne kadar abi?
Valla başlıyor abi ya. 6'dan başlıyor. 6, 6,5, 7 o civarlar.
Evet, bunlar toklu o zaman ha.
Evet, toplu.
Besim malı diyor abim. Yani kuzular öyle abi. 1000 lira koymuş geçen haftadan bu zamana. İstenilen fiyat bu. Arkadaşlar daha büyük koçlar var. Bunların da gidecek fiyat. Yani herhalde yine 8 ila 10 arasında falan isterler şu koçlara. Selamünaleyküm.
Tamam.
Bu koçlara ne istiyoruz tane?
Bu koçların fiyatı 9'dan başlıyor, 13'e kadar gidiyor abi.
9 ila 13 arasında. Allah hayırlı işler versin. Şimdi arkadaşlar veda edeyim. Kusuruma bakmayın. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atıp paylaşmayı unutmayalım.
Harun gel.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalarınız olsun tekrardan.